Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Takvalı kimsenin ameli. Sırrı Es-Sekati Kuddisi Suri şöyle anlatıyor. Bir gün kabristana gitmiştim. Kabristanda Behlül Dan ile karşılaştım. Kendisine şöyle sordum. Burada ne yapıyorsun? Yanlarında olduğum zaman bana eziyet etmeyen, yanlarında olmadığım zaman ise gıybetimi etmeyen kimselerle oturuyorum. Güzel düşünüyorsun ama sürekli burada olduğun zaman aç kalırsın. Benim bu sözlerim üzerinde yüzümü çevirdi ve şu şiiri okudu. Aç kal zira açlık takva, takva kimsenin amelidir. Hiç şüphesiz ki uzun açlık günün birinde doyar. Hisse. Deli gibi görünüp veli yani Allah dostu olan kimseler vardır. Behlül Dane onlardan bir tanesidir. Behlül Dane burada bize gerçek dostun ve arkadaşın nasıl olması gerektiğini öğretmektedir. Gerçek dost yanında olduğun zaman arkadaşını eziyet etmeyen ve sıkıntı vermeyen, hatta arkadaşının sıkıntısını omuzundan alan ve verdiği teselliler ile onu rahatlatandır. Yanında ol, olmadığı zaman ise arkadaşının gıybetini yapmayan ve hatta arkadaşının gıybetini yapılmasının en engel olandır. Elhamdülillah.